Merhaba arkadaşlar, bugün size Spotify'ın genel ayarlarından ve bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Uygulamamızı açalım. Şimdi gördüğünüz gibi Burak PC dedi. O konuya da birazdan değineceğim. Evet, hemen ayarlar kısmına geldik. Şimdi burada öncelikle Data Saver kısmına girelim. Burada zaten yazdığı gibi, isminden de anlayacağımız gibi veya müzik kalitesini düşürüyor ve bu müzik çalarken ekranda oynayan kısa klipleri engelliyor. Daha az veri harcamaya çalışıyor. Hesap kısmında kullanıcı adı gibi şeyler var. Burada çalma kısmı en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi öncelikle burada şu çevrim dışı seçeneğine tıkladığımız zaman Wi-Fi'de olsun veyahut da mobil veride olsun hiçbir şekilde uygulama internet verisi harcamıyor. Sadece kendi içerisinde indirilmiş olan ne varsa onu çalıyor. Bu ona yarıyor. Bunu aynı zamanda saat olarak da ayarlayabiliyoruz. Onun dışında aralıksız çalma, automix gibi şeyler var. Çalınamayan şarkıları gizle seçeneği var. Bazıları ülkemizde kullanılmayanlar olabiliyor veyahut da argo içerenleri açıp kapatmışsanız onunla ilgili şeyleri gizleyebiliyor. Burada önemli olanlardan bir tanesi ses normalleştirmeyi etkinleştir kısmı. Burası önemli. Şimdi burada bunu açtığımız takdirde gördüğünüz gibi 3 tane de seçenek haricen çıkıyor. Şimdi bu aslında müziğin işte yazdığı gibi dinamikleri korur diyor. Yani müziğin aslında daha doygun, notaları daha düzgün verdiği bir seçenek. Bunu işte sessize alırsanız dinamikleri korur yazdığı gibi işte daha fazla müzikten zevk alabilirsiniz ve daha arka planda çalan müzikleri de duyabilirsiniz, enstrümanları duyabilirsiniz. İşte bunu yüksek sesliye alırsanız daha az duyarsınız. Buna etkinleştirmezseniz, kaldırırsanız bu özellikten faydalanamazsınız. Ben bu ayarda kullanıyorum bunu çünkü bunları açtığınız takdirde, özellikle de sessize aldığınızda bu takdirde daha az ses geliyor kulaklığınıza. O yüzden ben bunu kapalı olarak kullanıyorum. Eğer siz de yüksek ses istiyorsanız bunu kapalı olarak kullanın. Şimdi Equalizer'a gelelim. Equalizer'da gördüğünüz gibi normal seçeneklerimiz mevcut. Bu dinlediğiniz şarkıya göre ve şarkıyı dinlerken de anlık olarak değiştirebildiğimiz için size uygun olanı buradan seçebilirsiniz. Ben burada akustiği seçiyorum. Yine yüksek ses elde etmek istiyorsanız, en yüksek sesi elde etmek istiyorsanız ki ben de onu istiyorum. Equalizer'ı açın, akustiğe getirin ve buradan da ses normalleştirmeyi etkinleştirmeyin. Yani bu şekilde kapalı olarak kalsın.
Burada geri bildirim seslerini çal var. Bu ses açma kapama vesaire kısımları. Bu canvas, bu müzik çalarkenki küçük klipler. Autoplay'de müzikler hiçbir zaman durmuyor ve sürekli olarak çalmaya devam ediyor. Burada sansürsüz içeriğe izin ver kısmı var. İşte bu argo içeren, küfür içeren müziklerin size gözüküp çalınıp çalınmaması ile alakalı. Buradan cihazlar kısmına geldiğimiz zaman, şimdi bu cihazlar kısmının şöyle bir önemi var. Üyeliği aldığınız takdirde aklınıza gelen bir soru olabilir. O da şu: işte ben bunu aldım, girdim bu cihazdan, fakat işte ben bunun şifresini ve ID'sini başkasına versem ne olur? Veyahut da ben bilgisayarımda gireceğim, tabletimde gireceğim, birkaç cihazda kullanacağım, bu nasıl olacak derseniz, bu şu şekilde işliyor arkadaşlar. Örneğin ben şu anda bu cihazda bunu kullanıyorum. Hemen örnekle de göstereyim ama önce şu çevrim dışı modunu kapatmam lazım. Ben bunu bu cihazda kullanırken bu müzik burada bunu çalabiliyorum. Fakat ben bunu aynı zamanda aynı şifreyi ve ID'yi bilgisayarımda da girdim. Eğer oradan çalarsam, eğer oradan girip başlatırsam sadece orada çalabilirim. Yani aynı anda hem burada hem orada müzik dinleyemem. Fakat bunun yani iki farklı kişi kullanmak istiyorsa öyle kötü bir anlamı olsa da aynı zamanda uzaktan mikrofon gibi, uzaktan kumanda gibi bir işlevi de var. Örneğin bilgisayarım şu anda içeride. Ben şu anda buradan bastığım zaman içeride bilgisayarımda müzik değişiyor. Bu bu şekilde işliyor yani. Yani tek bir hesapla iki farklı cihazda farklı müzik dinleyemiyorsunuz. Onun dışında araba kısmına gelelim. Arabaya sürüş moduna geçiyor. Sosyalde gizli oturum vesaire dinleme aktivitesi. Bu da eğer işte çalma listesinizi ve çaldığınız parçaları eğer anlık olarak paylaşıyorsanız onun için ona yarayan bir uygulama.
Evet, şimdi müzik kalitesi kısmına geldik. Burası da önemli. Burada aktarılıyor kısmı dediği sizin internet bağlantınıza bağlı olarak müzik dinlediğiniz zaman hangi kalitede olmasını istediğinizi soruyor. Bu indirme ise telefonunuza veyahut da herhangi cihazınıza müziği indirirken hangi kalitede olmasını isterseniz o seçeneği size belirtiyor. Bunu eğer çok yüksek yaparsanız en yüksek kaliteye tabii ki ulaşırsınız. Fakat bazen internet bağlantınızın düşük olduğu zamanlarda müzik dinlerken o yarıda kesilmeler, tıkladığınız zaman şarkının hemen açılmaması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden eğer çok kaliteli müzik takıntınız yoksa, her an kaliteli olsun hiç değişmesin gibi bir takıntınız varsa bunu çok yüksek yapabilirsiniz. Ama önemli değil, sürekli olarak çalsın, ses kalitesinden çok fark etmiyor benim için, çok takıntılı değilim diyorsanız otomatik diyebilirsiniz. İndirme kısmına gelecek olursanız gene aynı şeyler geçerli, fakat burada şunu da önceleyebilirsiniz. Burada eğer bunu düşük derseniz daha çok şarkıyı daha az yer tutacak şekilde indirebilirsiniz. Veya da çok yüksek derseniz daha yüksek megabayt tutacaktır, daha çok yer kaplayacaktır cihazınızda. Ona göre kendiniz bir seçim yapmalısınız. Depolama kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi indirilenler 226 megabayt diyor. Bu benim indirdiğim müziklerin tuttuğu alan. Fakat bir de ön belleklenen müzikler var. Bu ne demek? Yani örneğin siz bir şarkı çaldınız. Ondan sonra başka şarkıya geçtiniz. Başka şarkıya geçtiniz. Burada fakat bunları cihazınıza indirmediniz. Fakat bu şarkıyı tekrar çaldığınızda Spotify bunu daha hızlı çalmak için hemen basar basmaz şarkının size kulaklığınıza sesin gelmesi için bunun bir kısmını ön bellek olarak indiriyor. Size daha iyi hizmet verebilmek için. Bu da o anlama geliyor. Siz buradan ön belleği sil dediğiniz zaman da bunu siliyor. Bunun dezavantajı nedir derseniz, siz indirmediğiniz halde, bir şey yapmadığınız halde hafızanızdan yemeye başlıyor. Bu da bunun kötü tarafı. Fakat burada işte bu seçeneği de bu yüzden koyuyor. Ön belleği sil kısmı. Onun dışında bildirimler kısmı zaten bildiğiniz gibi. Evet, şimdi yerel ses dosyaları kısmına gelelim. Bu da şuna yarıyor. Sizin bilgisayarınıza veya da telefonunuza harici olarak indirdiğiniz eğer müzik dosyaları varsa müziklerinizi Spotify'dan çalarken onları gidip oradan çalmak sizin için zahmet olacağı için bunların hepsini Spotify'da çalabiliyorsunuz. Yani Spotify onlar için de aynı zamanda bir müzik çalar uygulamasına dönüşüyor. Bu da ona yarıyor.
Evet, gördüğünüz gibi uygulama bu şekilde. Ben bu ayarları size tanıtmak istedim. Evet, burada bazı benim de merak ettiğim ve gerçekten de araştırıp çok kolay bulamadığım şeyler olmuştu. Örneğin şu ses normalleştirme olayını çok anlamamıştım. Ben bu yüksek ses konusunda takıntılı bir insanım. Fakat burada yüksek sesli diyor. Yüksek sesli deyince benim için birazcık kafa karıştırıcı oldu. Bu yüksek sesli dediğim zaman mı en yüksek sesi elde ederim yoksa bunu kapattığım zaman mı? Bunu birazcık araştırmam gerekmişti. O yüzden sizler için bu videoyu çekmeyi mantıklı gördüm ve paylaştım. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.